Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi BlueStacks beşe beş değil, normal BlueStacks ya giriyoruz. Tamam mı? Sonra Google Play'e basıyoruz. Bu da Google Play açıldı. Şuradan tam ekran yapabilirsiniz. Buradan Brawl Stars yazıyoruz. Ve bunu indiriyoruz. İndirdikten sonra arkadaşlar indirdikten sonra arkadaşlar normal bu alanımıza geliyoruz. Sonra oyunlarımın kısmından bir yerden Brawl Stars'ı bulursanız tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi girecek. Ama bende bir hata oluşuyordu. Şimdi oluşmuyor. Evet arkadaşlar. Brawl Stars oyun, oyun oynayacağız. Nasıl indirilir onu gösterdim ben sadece. Yani siz bu karakterleriniz olmayacak. Sıfırdan başlayacaksınız. Sadece Shelly'niz olacak arkadaşlar. Sonunda kupa yolunda da kupa yolundan da ondan sonra Nita'yı alacağınız, sonra da elmas kapmacayı alacağınız, sonra Crow, sonra da yeni etkinlik savaş topu, ondan sonra bul, sonra özel teklif. Arkadaşlar, arkadaşlar ben de şu anda görevler açılıyor. Değil mi? Açılıyor. Ama ben üç yüz puanı geçtiğim için açılıyor. Arkadaşlar siz mesela diyelim ki altmış puansınız. Burada görevler kilitli olacak. Giremeyeceğiniz. Tamam mı? Ve o Brawl Pass'iniz otuzda olmayacak. Ben bunları kendim açtım. Brawl Pass falan satın almadım. Kendim tek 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 otuz birinci seviyeye geldim. Yani otuzuncu. Arkadaşlar tamam mı? Bu şekilde Brawl Stars oynayabilirsiniz. Burada bunları da açacaksınız. Sadece e, tek hesaplaşmaya girmek zorundasınız ilk iki şeyde. Brawl Stars'ı indirin, indiriminiz var zaten. Arkadaşlar o yüzden Bu kadarını yani çok basitti. Bu kadar basit olduğunu kimse bilmiyordu ama böyle o, o, oyuna girdiğimizde W A S D boşluk F N falan yazı, yazı, yazılır. Arkadaşlar bak F N boşluk. Buna basarsan bu oluyormuş. E'ye basarsan E'ye basalım. Shift'e de basarsam bu açılıyor. Oyunlarda başka tabii. Şimdi S'ye bastım, bakın Brawl Pass açıldı. W'ye bastım, D'ye bastım, D'de de Brawl Pass açıldı. A'ya bastım. Arkadaşlar sadece W'de Brawl Pass açılmıyor. Anladınız mı? Bende de böyle şeyler var. F N, F, F'ye de basarsanız zaten oyuna giriyor. Hadi arkadaşlar bu kadar da videomuz. Görüşürüz. Ve arkadaşlar buna da girmeniz için çok şey yapacaksınız. Görüşürüz.